Münafıklar müminlerden sürekli iyilik görürler. Mesela Samiri'ye Hazreti Musa çok iyi davrandı. Ama buna rağmen alçaklığına kararlı oldu. Ama en sonunda belasını buldu. Yani o aşamaya kadar Hazreti Musa bir şey yapmadı Samiri'ye. Yani kavim içinde çok rahat yaşadı, lider gibiydi. Yani böyle zübbe, herkese sükse yapan, Mısır kültürünü çok iyi bilen, sinsi, e, Firavun adamlarıyla sürekli haberleşen, zemin hazırlayan bir alçaktı. <clears throat> Tevbe Suresi kırk yedide sizinle birlikte çıksalar da size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmez ve aranızda mutlaka fitne sokmak üzere içinize çaba yürütürler. Görüyor musun? Yani yılan gibi sürekli pislik peşindedir. İçinizde onlara haber taşıyanlar vardır. Allah zulmedenleri bilir. Bir de münafıkların yancıları ve adamları oluyor. Onlar kanalından da haber alıyor. Yani münafık tek başına olmaz. Onun yancı adamları olur. Yani onda gelecek gören münafıklar olur. Mesela o Samiri Mısır kültürü içerisinde e, çok güçlü görüyor adam ama sırtını Firavun'un devletine dayadığı için e, kalbinde ona karşı bir hayranlık ve geleceğinin de çok güçlü olduğuna inanıyor. Fakat Hazreti Musa'nın geleceğinin ne olacağını karanlık görüyor. Çünkü çölde bir peygamber. Zaten peygamberliğine inanmıyor. Her an çölde öldürebilirler, her an yok edebilirler diye güveni yok. Ama Mısır'ı tepmez devrilmez bir imparatorluk olarak görüyor. Onun için asrımızın münafıkları daha çok İngiliz derin devletine müthiş bir hayranlık duyarlar. Yani onların firavunu odur. Gizli firavunu odur. Ama tabii onlara yancının yancısının yancısı olurlar. Yani birdenbire bir e, bağlantı olmaz. Yani Firavun'dan direkt görüşme zaten mümkün olmuyordu. Firavun'un adamlarla bağlantı kurabiliyorlardı. Firavun bunları zaten sürekli aşağıladığını söylüyor Kur'an. Onları küçümsedi diyor, aşağıladı. Ama onlar aşağıladıkça onlar da onları göz, Firavun'un gözünü daha da büyütüyor. Yani aşağılandıkça daha da onu değerli görüyorlar. Onun için o da daha değerli olmak için onları daha da fazla aşağılıyor. Küfürde aşağılanma bir ihtiyaçtır. Yani aşağılandıkça rahatlarlar. Saygıdan hoşlanmaz küfür. Mesela değer verilmesinden hoşlanmaz. Aşağılanmaktan hoşlanır. Haysiyetsizlikten hoşlanır. Yalakalık yapmaktan hoşlanır. Yancılık yapmaktan hoşlanır.
Hayırlı bir iş olursa ilgilenmezler diyor Allah ayette. Yani Müslümanlar lehine bir şey oldu. Mesela asrımızda ne olabilir? İslam'ın yayılması ile ilgili faydalı bir çalışma, bir şey. Onunla ilgilenmezler diyor. Veyahut mesela bu konuşmalarımız, faydalı olan çalışmalar. Mesela bunu dinlemek istemez. Konuşmaları duymak istemez. Ama küfürle saatlerce bağlantı içinde olur. Yani Allah'tan, dinden uzak bir üsluptan haz duyar. Hiçbir dönemde münafıklar güçlü olmamış. Hep mağlup olmuşlardır. Peygamber Efendimiz devrinde, Hazreti Musa devrinde, Nuh'un devrinde hep helak olarak sonuçları helakla bitmiştir. Müminlerde hep zafer ve galibiyetle bitmiştir. Onun için yani e, tamam Müslüman küfrü tanıyacak ama münafığın çirkin oyunları, alçaklığı çok çok şiddettir. Münafığı daha iyi tanımaları lazım. Küfür açıktır yani mesela açıkça belli olur, yeri belli olur, kişiliği belli olur, ne yaptığı belli olur. Münafık öyle değildir. Çok kahpedir. Yüzü haysiyetsizdir mesela, utanma bilmez. Samiri mesela yüzünde adamın hiçbir utanma hissi yoktu. Halbuki Hazreti Musa'nın sistemini yıkmak için uğraşıyor. Hazreti Musa'dan nefret ediyor. Birçok yancısıyla eski Mısır kültürünü ayakta tutarak, e, Mısır devletiyle de bağlantı kurarak Hazreti Musa'yı yok etmenin peşinde. Derdi o. Ama mesela Firavun'un hanımı Hazreti Musa'nın yanına e, hicret etti. Sarayı bırakıp. Mesela bak kadının yüceliğine bak. Ama alçak Firavun o hicret ederken Hazreti Musa'ya yetişecekken onu yolda şehit ettiler. Tabi Cenab-ı Allah ona cennet makamı verdi.